Şu anda ekip arıyorum. Şu an size söylediğim ekibi var ya, benle, ben onlar video çekiyordum. O kişi artık yok. Neden? Çünkü ben bir site kullanarak, bir uygulama kullanarak Discord konuşmalarına eriştim. Şu an ara, arayıp konuşuyorlar. Ona eriştim. Ama şöyle anonim gibi girdim. Onlar fark etmiş şu anda. Evet, konuştukları şey kanaldan konuşuyorlar. Bir bok beceremiyorlar. Aktif değil falan. Çok bok gibi bir çocuklar gerçekten de. Bak ben şunlardan bunu beklemezdim gerçekten de. Gerçekten benim iyi, çok iyi arkadaşlara ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen video çekmek isteyen, hatta sizin kanalınızda da böyle video çekerim. Kötü çıktı yani, böyle değil yani. Mesela Survival videosu değil mi? Birinci bölüm ben çekerim, ikinci bölüm siz çekeriz. Yani istiyorsanız birinci bölüm siz, ikinci bölüm ben veya birinci bölüm siz, ikinci bölüm siz, üçüncü bölüm ben, dördüncü bölüm siz, öyle. Öyle ama ekip şekilde üçümüz de video çekmeliyiz. Öyle bir ekibe ihtiyacım var. İstiyorsanız şu anda ekrana çıkmış yerden bana yazın arkadaşlar. Instagram hesabım çıktı şu anda. Evet, yazın arkadaşlar lütfen. Gerçekten benim iyi bir ekibe ihtiyacım var. Bunlar gerçekten de ben beklemediğim bir yerden çıktılar, anasını satayım. Çok üzüldüm gerçekten de ya. Lütfen istiyorsanız ekibe gelin arkadaşlar. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Hayal kırıklığına uğradım ya gerçekten de. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.